yirmi Aralık bin dokuz yüz kırk beş, Brezilya Arjantin'e karşı en farklı galibiyetini elde etti. bin dokuz yüz on dört yılından beri oynanmakta olan Roca Kupası karşılaşmasında Brezilya Arjantin'i altı iki mağlup etti. Bu sonuç iki bin on sekiz yılı itibarıyla Sambacıların ezeli rakipleri karşısında aldığı en farklı galibiyet olarak tarihe geçti. Daha önce beş Mart bin dokuz yüz kırk tarihinde rakibine altı bir yenilen Brezilya böylece bu maçın da rövanşını almış oldu. yirmi Aralık bin dokuz yüz altmış dört Ali Sami Yen Stadyumu açıldı. Galatasaray futbol takımının maçlarına ev sahipliği yapması amacıyla tasarlanan Ali Sami Yen Stadı için ilk adımlar bin dokuz yüz otuzlu yılların başında atıldı. bin dokuz yüz otuz beş yılında Mecidiyeköy'deki arazi Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü tarafından satın alınmış ve otuz yıllığına Galatasaray'a kiralanmıştı. İkinci Dünya Savaşı dönemine gelen stadyumun düzenlenme çalışmaları ancak bin dokuz yüz kırk dört yılında tamamlandı ve Galatasaray küçük bir tribünün olduğu statta maçlarını oynamaya başladı. bin dokuz yüz altmış yılında başlayan stadı yeniden düzenleme çalışmaları sonrasında stadın resmi açılışı yirmi Aralık bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Türkiye-Bulgaristan milli maçıyla yapıldı. Açılışta tribün parmaklıklarının aşırı izdiham nedeniyle kopması sonucunda tribünlerden aşağı düşenler olurken bir kişi ölmüş, seksen bir kişi de yaralanmıştı. yirmi iki bin sekiz yüz seyirci kapasitesiyle Ali Sami Yen Stadı, kullanımda olduğu iki bin on bir yılına kadar Galatasaray ve Türk milli takımına sayısız zaferlerde ev sahipliği yaptı. yirmi Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş A Milli Futbol takımımız dostluk maçında Batı Almanya'ya farklı mağlup. bin dokuz yüz yetmiş beş yılının son milli maçında A Milli Futbol takımımız yirmi beş bin seyircinin izlediği maçta İnönü Stadında Batı Almanya'nın önüne çıktı. Çok değil, daha bir ay önce dönemin süper milli takımı Sovyetler Birliği'ni yenen milli takımımız ilk yarı yediği iki gol ve ikinci yarıda da yediği üç golle rakibine beş sıfır yenilerek şaşırttı.
Son gol de Heynckes'ten gelmiş ve maçı beş sıfır Federal Almanya kazanmıştı.
yirmi Aralık iki bin on bir Real Madrid on birinde iki Türk futbolcu.
Real Madrid, İspanya Kral Kupası dördüncü turunda ilk maçta iki sıfır mağlup ettiği üçüncü lig takımı Ponferradina'yı Bernabeu'da oynadığı rövanş maçında beş bir yendi. Bu maçın Türk futbol severler için önemi ise gelmiş geçmiş en başarılı futbol kulüplerinden biri sayılan Real Madrid'in on birinde iki Türk futbolcunun oynuyor olmasıydı. A Milli Futbol takımımızın yıldız isimleri Hamit Altıntop ve Nuri Şahin bu rövanş maçında sahaya çıkarak Türk futbol tarihi için bir ilki gerçekleştirmiş oldu. Hamit'in doksan dakika oynadığı karşılaşmada Real Madrid'in ikinci golünü atan ve beşinci golü hazırlayansa Nuri Şahin oldu. Ayrıca Nuri Şahin, Real Madrid kariyerindeki ilk golüne de imza atmış oldu.